Bakın şu anda dünyada iki tip insan var. Bütün dünyada yaşayan 8 milyara yakın insan ya da 8 milyarı geçmiş olan insan için söylüyorum. Bir günü yaşayanlar var, bir de çağı yaşayanlar var. Şimdi çağı yaşayan adamı şöyle ifade edelim. Salı sabahı kalktığında pazartesi gününün tecrübesini kullanarak çarşambayı inşa etmeye çalışıyor. Günü yaşayan ise salı sabahı kalkıyor, günü yaşıyor, yatıyor, bir sonraki gün sıfırdan başlıyor işe. Ve genelde günü yaşayanlarda 4 tane ana unsur var. Savunma, barınma, beslenme, üreme. Başka hiçbir şey yok.
Yani en temel insani ihtiyaç.
Evet, bunları birisi size karşılıyorsa ya da karşılayacağına eminseniz o adamı demokratik ortamda ya da antidemokratik ortamda, yani monarşi olabilir, sultanlık olabilir, demokrasi olabilir, önemli değil. Bunu bir yere getiriyorsunuz, karar alma yükünü de onun sırtına atıyorsunuz, siz gününüzü yaşıyorsunuz. Ama sorun nedir? Sadece gününüzü yaşıyorsunuz. Sizden arada beklenen şey mevcut birisine biat etmek ya da arada seçimde gidip onu seçmek, işinize devam etmek. Bu çok ciddi bir problem dünyada çünkü bu insan sayısı giderek artmaya başladı.